Dedim eyvah.
Abdest yok, namaz yok, karınca duası.
İlyas iyidir.
O bu ekibi sorulmaz ya.
Günde 3 tane Trendyol'dan kargo gelir. Artı gider Espark ayakkabı alır. Evet, devam. Herkese merhabalar. Bugün kuzenlerle bir aradayız. Yeri geldiğinde öveceğiz, yeri geldiğinde döveceğiz. Birbirimize sorularımız var. Arkadan Ezgi sorular soracak ve herkes cevaplar verecek. Sorular gelsin Ezgi.
Aranızdaki en uyumlu kişi.
Ben.
Ben.
Ekip komple yalan. <laughs> Komple yalancı ekip ya.
Bence Ömer.
Ben.
Teşekkür ederim.
Ben de ben diyorum. Ben demek olmasın o zaman.
Bekir'in sesini çıkaramıyorum.
Niye herkes ben diyor?
Ben abi Girmediğim ortam mı var ya?
Kimse söylemedi yani.
Uyumsuz olduğum bir yer mi var?
Niye kimse birini söylemiyor? Herkes kendini
Özcan çünkü.
Ben oyumu Ömer'den yana kullanıyorum.
Ben de.
Ben de kendimden yana.
Ben Ömer'den yana kullanıyorum.
Tamam, Ömer ben de.
İyi hadi bu da Ömer olsun.
Hadi bu da değil oğlum, adam işte ya.
Tamam öyle çocuk olduğu gibi ya. Allah hadi bu da Ömer olsun.
Kimin aldatma ihtimali daha yüksek?
Mustafa'nın.
Yok be.
Ben Mustafa'nın
Ben aldatmam oğlum.
İlyas demek.
Onur bir böyle bir şey gibi kalıyor bana.
Ne? Yok.
Onur'da her şey olabilir yani. Ben pek güvenemiyorum Onur'a ya.
Sağ sola belli Güven vermiyor.
Onur aşk adamı.
Onur mu?
Onur'a pek güvenemiyorum.
Onur aşk adamı.
Ben Ben love man.
Bence de aşk adamı.
Evet,
İkizler Burcu.
Manita yüzünden kimin daha çok canı yandı?
İlyas.
Onur.
İlyas.
İlyas.
Oğlum böyle konuşuyorum ya.
İlyas, İlyas açık ara fark değil.
İlyas.
Hayır abi ben değil bak, ben unuttuktan sonra bitti ama bu kartopu attı.
Ya İlyas. Tamam da tamam da.
Ben atmadım.
Hayır, Onur'un başı yandı. Senin yüzünden hepimizin yandı.
Evet.
Öyle bir mesele var.
Mantıklı.
Doğru.
Aranızdaki en çirkef kişi.
Şu taraftan biri ama hangisiydi?
Kim demişti lan bana?
Bence ikisi de aynı.
Nasıl yani?
İkiniz de aynı.
Sütten kaynaklı ikisi de aynı.
Evet. Ben de ikisini demek istiyorum.
Net.
Ama Merve öyle değil işte.
O zaman sütten kaynaklı değil. Sütten kaynaklı.
Çavuş Merve'nin sütü ayrı, Bekir'inki ayrı.
O zaman sütten kaynaklı tamam. Aynı.
Bence dönemsel bir sıkıntı var. Aynı dönemin bir sıkıntısı var yani.
Olabilir.
Bunu biraz Ömer'e olduğunu.
Evi katma.
Bak şimdi YouTube'da Ömer evime çıktı.
Sen demecik de.
Yok. Yok yok.
Asıl linci şimdi yedik.
Ben duymadım diyorsan.
Aranızdaki en kötü kumarcı.
Oynamayı bilmeyen anlamında.
Ha yani öyle mi yoksa?
Yok, kaybeden anlamında.
Yani aynen.
Yani kumarcı olup da oynamayı bilmeyen yoktur bence.
Kumarda kaybeden.
Çavuş sensin.
Sensin ya.
Direkt.
Ben bunu kabul ediyorum ya.
Harbi sensin.
Ben kumarda kötüyüm.
Çavuş aşkta da kötüsün.
Abi sen de şans yani.
Aynen.
Şans bir ters yaptı.
Evet.
Aşkta da kötüsün.
Şans her türlü kaybediyorum.
Kim daha çok alışveriş yapar?
İlyas.
İlyas.
İlyas ya o.
İlyas.
İlyas bir de İlyas'ın yanında kimse o.
Aynen.
Birlikte.
Aynen. İlyas'a günde 3 tane Trendyol'dan kargo gelir. Artı gider Espark ayakkabı alır.
Sonra da der ki hani ne aldık der.
Evet.
Hani oğlum ne aldık?
Ya ortalığı karıştırıyor.
Şey sorusunu da ekle ya. En çok kıyafeti çalınan kim? Özcan'ın yanına gidiyor benim tişört. Onur'un yanına gidiyor benim pantolon. Kimin yanına gitse abi bunun yanında da var. Şey Baki'de bile çıkıyor.
Dur sen o konu gelsin, ben o benim şeyi soracağım, askerden getirdiğim şeyi.
Ya dükkanı açtığımda 10 çift montum vardı. Şu an 5 çift var ama ikisi benim sadece.
Çavuş. Çavuş kim çalıyor? Bir Osman seni çalar.
Arada durduruyorsun değil mi?
Osman, Baki,
Çavuş benimki her yerde ya. Tüm kuzenlerde var bir şeyler.
Aranızda kim daha çabuk evlenir?
Bekir.
Bekir.
Bekir ya.
Bekir o yolda ya.
Bekir evlenir evet.
Yolun yolcusu.
Yolda
<laughs>
Ya yaza düğün ya.
Bence Bekir'i saymayalım. Bekir'den sonrasını konuşalım.
İlyas.
Baki'dir.
Ben evlendim.
İlyas.
Mustafa.
Baki'dir.
Baki yok.
Baki yok yanımızda.
Baki saymıyor.
Yok
Mustafa niye söyledi zaten?
Özcan sayamadığımız.
Mustafa.
Bence Mustafa yani darbe yapacak.
Bence de Mustafa ikinci.
Mustafa.
Ben İlyas derim ki.
Bir gün var ya şey hissediyorum. Bir telefon gelecek, hadi benim düğün var gelin.
Evet.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
O kadar da değil ya.
Ama
Evleneceğiz der.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Çavuş delikanlı adam sevdiğini alamaz.
Ha?
<laughs> Aldığını sever.
Bu işte.
Doğru.
Kız arkadaşınızın veya sevgilinizin ne yapmasını istemezsiniz?
Erkek arkadaşıyla beraber bir tatile çıkmasını istemem.
Kız arkadaşımın erkek arkadaşı olamaz.
Erkek dediğin yani.
<laughs> beni kısıtlamasını istemem ben.
Çok saçma.
Boynumuz yiğit boynudur. Bükerse yalnız sevda bükerse sözü kime yazılmıştır?
İlyas.
Onur.
İlyas.
Onur diye yorumladım.
Ben sevda konusunda aşk işlerinde hep İlyas diyeceğim.
Niye?
Bilmiyorum ben çavuş. Sen yara aldın ama hepimizi de bu yaradan nemalandık yani.
Abi bir şey diyeyim abi, yaprak dökümü yaşattı ekibi ya,
Ama
Evet.
fark ettiniz mi?
Yani
öyle oldu da ya İlyas tamam sever, güzel sever de yani çok da uzun sürmez onunkisi, anladın mı?
Evet. Öyle oldu. Abi şeymiş İlyas'ın.
Mesela İlyas'ın başı yandı abi. Tam hepimiz arada gittik, o uçurumda hepimiz yuvarlandık da sonra geri hepimiz toparladık.
aynen.
Ya İlyas'ın ilişkisi şeymiş.
Ama mesela Onur gelse bana 15 yıl sonra desek yani şimdiki sevgilisinden bahsetse ben inanırım yani. Harbiden özlüyorum.
Aranızdaki en uyuşuk kişi kim?
Uyuşuk mu?
Bence aramızdaki en uyuşuk kişi İlyas.
Evet.
Yo.
Bence de.
İlk aklıma gelen İlyas'tı yani.
Aynen.
İlyas ya başka
Aynen.
Oğlum uyuşuk değilim ben, rahat adamım.
Paketten beri 30 dakikada geliyor.
yani söylemeye gerek yok.
Aynen. Evet, ikinci soru.
Paketten 30 dakikada mı
Ömer?
Ya laf olduğundan belli, konuşturma beni şimdi.
geliyorum ben? Ben paketten 30 dakikada mı geliyorum?
Evet.
Evet.
Abi büyüklere gidersem tabii gelirim.
Yo, şu karşı sokağa da 30 dakikada
<laughs>
Abi bak.
geliyor.
Abi uyuşukluğu şöyle. Pakete gidiyor, bankamatiğe kesin uğruyor yani.
Bu ne?
Trafik kazası vardı abi, o yüzden geliyorum.
<laughs> Ya.
<laughs> Dur, konu çok dağıldı.
Evet.
Birbirinizde en sevmediğiniz huy.
Oo, bu işin sonu kan bıçaklı biter. Abi şuradan başlayalım.
O.
Çok aksi ya. Abi aksiliği tuttuğu zaman insanı canından bezdiriyor. Bak en sevmediğim huy. Pırlanta gibi çocuk ama aksi, aksi abi.
Katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum.
Sinirli, gergin. Abi Bekir'de ne var? Bekir'de şey var, odaklanma yok. Mesela bir şey yapıyorsun ya, aklı orada değil. Beden orada.
Evet.
Hani ruhen değil.
Elinde telefon.
Ha elde telefon, ha olur, ha tam yaparız şöyle.
<laughs>
Ama orada değil çocuk. Ama Onur'un şeyi var. Duygusallığı çok beter. Yani normalde şey yapmıyor. Dışa çok vermiyor ama içte çok duygusal ya. Hani o şeyi hissettiriyor, ortama yayıyor enerjiyi.
Doğru.
Herkesi çok yapıyor ondan sonra.
Doğru. Negatif.
Başka ne var? İlyas'ın da şey var. Yoğunluğu çok fazla abi çocuğun.
Mustafa'nın aksilik demeyeceğim de böyle kafasına estiğini kimseye haber vermeden yapması.
Geliyor.
Pat çekiyor gidiyor.
Bence güzel bir özellik.
Yok, bu ortamda olmuyor.
Ama benim hoşuma gidiyor.
Ortam. Yani Bekir de çok asıl aksi o bence. Aksi Bekir. Onur'un şey mesela işi olmasa da işim var demesi. Ömer'in kuralcılığı.
Mustafa'da en sevmediğim huy aniden sinirlenmesi ve ani çıkışlar yapması. Soruları ters sorması. Ondan sonra insanın üstüne bir anda gelmesi. Yani daha bu sabaha kadar gider de. Bekir'in de siniri çok fazla ya. Yani Bekir bir sinirlendi mi bir daha öteki sabaha kadar Bekir'den bir şey bekleme yani. İlyas'ın en sevmediğim huyu bu yoğunluk arasında bizi sıkıştırması, bizi bekletmesi. Giderdik 8'de, İlyas 9'da çıkacağım derdi. Gece 2'de dükkandan çıkardı.
Bekle Allah bekle.
Öyle. Ömer'in de bir şey yaparken Ömer her zaman yanında birini ister.
Mustafa benim anamın o. Abi şeylerine gıcık oluyorum. Böyle hani WhatsApp'ta falan konuşuyorsun da tamam olur. Ya nokta abi başka ya görüldü atar ya tamam yazar. Ya, tamam mı? Tamam yazıyor, kestirip atıyor. Ya bir şey konuşuyoruz bir dur hemen tamam yazıyor. Abi senin şu şeylerin hani bir böyle bir oluşturursun, bir plan kurarsın, şey yaparsın. İşim var. Dersim var, projem var. İlyas uyuşuklu abi, beni çıldırtıyor uyuşukluğu ya. Vallahi uyuşukluğu çıldırtıyor beni ya. Yok.
Rahat değilsin, sen uyuşuksun. Rahat uyuşuksun.
Rahat
Böyle kapatır gibi. <laughs> Hadi helal olsun.
Ömer'in ya İlyas'ın dediği gibi böyle hani çok kuralcı olması, böyle aşırı katı kuralcı. Bir şeyse tamam yani şu masaysa masa, bunu değiştiremezsin abi ya.
Benim Ömer'de sevmediğim özelliği Onur bahsettiği gibi tek başına bir iş yapamaması. Çok sinirim bozuyor bu olay. Yani mesela geçen gün size bir örnek vereyim abi.
Aynen.
Sabah Ömer derse gidecek, tamam mı? Dedi ki benim arabayı al git, dersine gir gel. Sabah gitti, evden çıktı bak, hazırlandı. O kadar hazırlığını yaptın, çıkmışsın. Geri geldi bana diyor ki niye gitmedin dedim. Arabanın önünde köpekler var dedi.
<laughs> Çavuş seni mi yiyecek? Bin git yani. <laughs> Anladın mı?
3 tane izbandut gibiydi ya.
Arabaya bineceksin yani sonuçta.
Yemin ederim izbandut gibiydi ya.
Yani.
Kafalar böyle böyle bana bakıyorlar.
Mesela İlyas'ın da şey var. Olur olmadık yerde telefonu eline alıp bir Edo izlemesi, Kurtlar Vadisi açması. <laughs> Hiç gerek yok yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Mesela arabada giderken bile arka koltukta bir şey açıyor.
Evet, aynı şey.
Abi ne gerek var ona?
Kesinlikle.
Hani muhabbet. Onur'un da sevmediğim özelliği abi. Öyle bir yerde öyle bir soru soruyor ki yani başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Ne diyeceğini şaşırıyorsun. Çok garip garip sorularla karşı karşıyasın.
Cevabı evet hayır olan bir şey soruyorsun Onur'a. Onur sana soruyla cevap veriyor. <laughs>
Bekir'in de siniri, inadı tuttuğu gibi. İnadı tuttuysa ayva yedin bütün gün.
Evet.
Bana Emirdağ'da bütün gün yemek yedirttirmedi bu adam. Sırf inadından ötürü. Dedim ki önce yemek yiyelim. O da dedi ki işte başka bir işimiz vardı. Birini görmemiz gerekiyordu. Onu görelim dedi. Ben sinirlendim tabii, hani yemek yiyelim, karnımız aç. Önce yemek yiyelim, sonra bütün gün ne istersen yapalım diye. O inatla bütün gün aç aç gezdik. Bir de küs aynı arabada geri döndük. <laughs>
Birbirinizle yaşadığınız en komik olay.
Film olur.
En heyecanlı benim şeydi. Milli takım antrenmanından futbol topu çalmamızdı. <laughs> Bir de yanında da şey var.
Evet.
Tesislerin yanında Emniyet Genel Müdürlüğü vardı. Eskişehir Emniyet Genel Müdürlüğü.
Aynen. Dershaneler Sokağı Eskişehir'de bilen bilir, meşhurdur. Bir gün benim bir kız mevzusu oldu. Mevzudan dolayı canımız yanacaktı. Akşam çıkışa çağırdılar. Bizim de o zamanlar İlyas oranın serserisi. Çavuşum neredesin? Dedi. Ne oldu dedi bana. Hani neredeyim? Şuradayım falan demedim. Ne oldu dedi. Dedim akşama dedim mevzu var bir gel dedim. Neyse bu he.
Papaz çıkacak.
Bu geliyor. Karşıdan geliyor. Şimdi ben kapıdan çıktım. Karşıdan 3 kişi geliyor. Baktım ortada İlyas. İlyas'ın saçlar önde. Eşofmanı buraya kadar çekmiş. Yanında birisi daha var. Kolu kırık alçıdan. <laughs> Öteki de var. Gözüm biri mavi, biri yeşil. Dedim eyvah. Neyse falan filan dedim. Baktım karşı takımdan kimse yok. Bir tanesini yakaladılar. Bisikletle kaçarken. Ondan sonra işte o yanındaki arkadaşlar onu bir iki tokatladı. Mevzu biraz daha devam etti de. Orada dayak yedik aynen.
Çözdüm.
<laughs>
Kurtlar Vadisi'nde birbirinizi hangi karakter olarak tanımlarsınız?
Ben kendime direkt Çakır derim. Çakır karakteri.
Say herkese.
Beni söylemeye gerek yok. Lampalar falan.
Bekir Kılıç. <laughs>
Memati diyorlar bana.
Olsun, sen gene de kılıçsın.
Onur Samuel Vanunu. Dış ticaretiyle ilgili. <laughs> Konseyimizin üyesi.
Evet, ben uluslararası ilişkilerden sorumluyum.
İlyas da Fatih yani Karahanlı. <laughs> İsminin başına Mehmet sonunda Sultan ekleyelim. <laughs> Devir açıp devir kapatsın. Ömer de gerek pimpirikliliğiyle gerek böyle neydi lan?
<laughs>
Başka bir şey
Evet,
Hayır.
Kuralcılığıyla.
Biraz.
kuralcılığıyla Deve Tuncay.
Hijyen, hijyen.
Hijyen özellikle.
Hijyeniyle.
Kesinlikle Deve Tuncay.
Karıncı duası.
<laughs> Tamam, ciddi olalım.
Hadi oldunuz mu?
Ciddiye bakın.
Şimdi geniş ciddi.
O ne?
İçten gelir.
Ben ha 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 diyebilir miyim?
Hayır.
Şeydeki gibi de ha.
Herkese merhabalar. Bugün kuzenlerle...
Ben.
Kes kes.
<laughs> Oğlum biz seninle her buluştuğumuzda kavga ederek ayrılıyoruz.
Hiç hiç.
Tamam o olur ya.
Tamam.
Abdest yok, namaz yok, karınca duası.
Kes.
<laughs> Tamam.
Yası iyidir.